Arkadaşlar bugün full ekran karşılıyorum sizlere. 55. bölümdeyiz ama canlı yayındayız yine. Canlı yayınları kaçırmayın. Çok az kaldı ya. 3-5 bölüm. Evet, 3 bölüm kaldı. 58 final. Şimdi bu bölümde derbiyle başlıyoruz. Lig lideri Dortmund. Onları yenmemiz gerekiyor. Real Madrid gelecek. Şu maçların hangisini oynuyoruz bilmiyorum. Bakacağız onlara. Real Madrid'le oynayacağımız maç liderlik maçı olacak. Ondan sonra da son 16'da kim gelecek onu göreceğiz arkadaşlar. 4 puan üzerimizdeler. Bu bölümde ayrıca Romero'yu da kiralık listesine ekledik. Bakalım gidecek mi? Rakibimiz de Haaland hala duruyor. Hazard var, Sancho var. Locatelli orada, Zeki Çelik'i almışlar. Umtiti Langle gelmiş burada, ikili olmuş. Defansta hatalar bol olacak o zaman. Fabian, Sancho, Haaland. 10 gol, 10 gol, 8 gol. Bizim Aouar en çok gol atarımız 6 golle. Bu maçta da yorgunuz aksine. Onlar full kondisyon neredeyse. Yorgunluklardan dolayı taktiği değiştiriyoruz. Tek forvet oynamamız lazım. Sefa, Braga, Rebocho ilk yarıda ne yaparsa yaparlar. Sonra da değiştiririz olmadı. Oyna diyelim. Yağmur var. Geçelim. 4 dakika oynayacağız. Büyük derbi. Almanya'nın derbisi. Dortmund Bayern. Donnarumma bu sezon süper performans gösteriyor. Ligde en çok gol yenmeyen maçı var muhtemelen. Ona bakmamız gerekiyor ama bu maçta merak ettiğimiz konu yayında Donnarumma gol yer mi? Lig lideri, gol lideri Fabian, Gürkan Hoca'nın eski oyuncusu. Oo, şarkılar markılar. Evet, şarkı sona erdi sonunda. Ben de diyorum bilgisayardan mı geliyor şarkı? Maç başladı, derbi başladı. Haydi bakalım. Dortmund 5 gol istiyor bizden. Arambarri, Arambarri sen kimin neyi? Arambarri. Hocam ne penaltısı ya? Gelmiş adamın dibinde Mukiele'ye de herkes penaltı yapıyor. Konate mi Mukiele mi? Ha, burada çok hızlı gösterdi. Bu pozisyon o kadar hızlı gelişmedi. Orada geldi adamın önünde resmen durdu, çömeldi. Geçen maçta, geçen bölümde biliyorsunuz penaltı kaçmıştı. Burada bakalım Haaland da kaçıracak mı? Erling Haaland! Ay! Aha, kaçırdı. Son anda karar değiştirdim ama Donnarumma ilk uçmasını istediğim yere uçtu. Şimdi kontra atak. Kontra ataktan da gol gelmişti. Sefa, Rebocho. Rebocho! O da direkten. Foden. Atak devam. Sefa. Hocam buna da penaltı ver. Tüh be, iki direk. Rebocho. Havara atmadı. Havara atamaz diye atamadım. Bir de geç gördüm biraz. Aha. Alphonso Davies Umtiti'nin eline çarptı mı? Penaltı. Yes. Alphonso Davies sallıyor şutu, penaltı geliyor. Bir penaltı da bu tarafta. Aksiyon dolu maç. Umtiti ne yaptı? Eli açtı mı? Bilmiyorum yani. Penaltı mıydı değil miydi de. Bizim penaltıcımız Braga Rebocho. Sağ üst köşeyi sever. Braga Rebocho. Bakalım info vermiş mi birisi Lunin'e?
Braga Rebocho yok. Braga Rebocho Lunin yerinde kaldı. Rebocho golle başlıyor. Güzel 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 güzel. 7. golü ligde. Bu maçta hat-trick yaparsa gol krallığını ele geçiriyor. Pardon, 3 gol daha atarsa. Rebocho. Aha, Aouar'ı gördü mü? Aouar gelişine. Abi Alphonso Davies ayak koydu, güzel. Sefa hemen ileri oynadı. Aouar. Braga Rebocho'ya kaç dedi. Zamanlama geç mi oldu? Evet. Aha, Aouar güzel. Sefa açıkta bomboş. Haydi koçum. Haydi bir yerden orta. Arka tarafta boşluk var sanki. Oo! O topu kim Lunin'e gönderdi? Hakimi mi, defans mı? Sefa iyi kesti yine. Aouar. Rebocho. Uf! Çok sert vurdu ama Lunin. Sefa korneri kullanacak. Sert bir korner gol getirebilir. Umtiti, pardon Upamecano dışarı. Geçen bölümde golü vardı Upamecano'nun. Foden'ı çıkarıyoruz. Sopoçko'yu sol kanada alıyoruz. Sefa'yı da merkez ofansife çekiyoruz. Biraz daha oynasınlar. Bakalım. Şimdi Sefa güzel geliyoruz. Sefa yardırdı. Sefa pası verdi. Braga Rebocho sağ ayağıyla ikinci golünü atıyor. Bu sefer Sim'i çekerim diyor. 54. dakika. O kim? Umtiti galiba yine. Umtiti resmen, hani ben maç başında ne dedim abi? Umtiti Lenglet ikilisi. 8. golü Braga Rebocho'nun hat-trick'e doğru gidiyor. Erling Haaland. Kimi? Hadi Hakimi. Of, son anda. Sopoçko neredesin Sopoçko? Aouar. Kaç dedi Sopoçko'ya? Sopoçko soldan yardıracak. Sopoçko. Sopoçko. Son 20. Buradan atıyor Sopoçko. Sopoçko geçen bölüm hayal kırıklığıydı resmen. Burada kıl payı golü atabildi. Sopoçko rakiplerini geride bıraktı. Hızlı koşusu sonra yine Umtiti müdahale yapamıyor. İkinci golünü atıyor Bundesliga'da Sopoçko. Dortmund hala bastırıyor ama hiçbir şey üretemiyorlar. Biz defansımızda iyi kapandık. Haaland'ı kestik, güzel. Maç böyle bitiyor. Hakem fazla oynatmadı. Net bir skor. Deplasmanda 3-0. 2 Braga Rebocho, 1 Sopoçko ve Donnarumma da gol yenmeyen maçta tamamladı. Kalesinde şut gördü mü? Kaleyi tutan şutları yok rakibin. Braga Rebocho'dan yine bir klasik 10.0. 2 gol. Asistlerde Aouar Sefa'dan gelmiş. Başka asist de yokmuş. Hocam Huyunkic'in transferi konuşuluyor medyada. Ne düşünüyorsunuz?
Yani Huyunki'nin bu sezon pek takip etme fırsatım olmadı. Almanya'da çok disiplinli çalışmak gerekiyor. Huyunkic'in iyi bir oyuncu, süper bir oyuncu ama henüz bir şey söyleyemem transfer hakkında.
Hocam Erol Bulut'u yardımcı olarak getirmeyi düşünüyor musunuz? Ne diyorsunuz?
Şimdi arkadaşlar Hamburg maçı var. Hamburg Lig'de 8. Kupa maçı bu tabi. En dinç kadromuzla. Rakibi de görüyorsunuz. Onlar da hafif yorgun. İç sahada en azından. Tek maç. Yenilme ihtimali var. Penaltılarda zar zor geçiyoruz. Güzel 0-0. 0 şut çekmişler. Bizimkiler gol atamamışlar sadece. Lautaro Romero'ya Atletico Madrid'den kiralık teklifi. 2 yıllık kiralık. Arkadaşlar kiralayalım. Hani baktık iyi oynuyor, geri çağırırız. Performansını görebiliyoruz sonuçta. Giderse eğer başka bir yerden de belki teklif gelebilir, bilmiyorum. Şimdi bir teklif de Batista Maier'e Tottenham'dan satın alma teklifi. 50 hocam. Aa, onu kabul etti. Mourinho ile iyi pazarlık yapıyoruz. Eyvallah. Zaten kovacaklar beni diyor. Lig sonuncusu Freiburg iç saha. Bayern'le puan farkını 1'e kapattık arkadaşlar. Hızlı simüle. Haydi bakalım. Freiburg'a da yeniliyorsak ayıp yani. Sağ bekimiz gol atmış. Bailey atmış. Romero. Oo. Romero'ya bak. Simülasyonda coşmuş. Oo, Hector Bellerin gider yapıyor bize. Hocam beni niye almıyorsunuz kadroya falan. Şimdi liderlik maçı Şampiyonlar Ligi grubumuzda görüyorsunuz. Gürkan hocam şimdi Real Madrid'e karşı oynayacaksınız. Liderlik maçı ne düşünüyorsunuz? Maça hazırlandınız mı?
Elimizden geldiği kadar hazırlandık. 0 gol attığımız Real Madrid'e karşı bir patlama yaşayacağız diye tahmin ediyorum.
Hocam Romero'yu Atletico Madrid'e kiralıyormuşsunuz duyduğumuza göre. Oradan aldınız. Ne diye geri kiralıyorsunuz? Biraz Alvaro Morata tarzı bir şey oldu sanki.
Yani burada yapamayacağını anlayınca tekrar hani bildiği, tanıdığı bir ortama gönderelim ki belki orada potansiyeline ulaşabilir. İyi oynarsa bakarız, erken çağırırız geri.
Muy bien, eso es todo por. Gracias por.
Bu kadar.
Taktik 3-5-2, rakibimizin kadro geçen seferki gibi aynı. Sağanak yağış var. Biz yağmur olunca çok gol atarız. Sefa merkez ofansifte. Braga Rebocho'dan hat-trick. Sopoçko formunda mı bakacağız? Geçelim maça. Real Madrid, Bayern Münih. Vinicius Junior, Rodrigo ikilisi. Real Madrid'in geleceği hala buradalar. Bu maçı kazanırsak rakibimiz kim olacak? Peşine hemen onu göreceğiz arkadaşlar. Sopoçko, pardon o değil. Sopoçko değil de Sefa. Courtois sanki önceden tahmin etti orada, böyle kaleden çıktı dışarı orta için. Sopoçko av var. Pası bırakabildi bir nevi. Braga Rebocho şimdi Hakimi daha güzel bıraktı. Rebocho gelişine. Bu çocuk Ronaldo'yu da geçecek ya bu gidişle. Hakimi ver kaç. Üf, mükemmel noktaya. Jose Carlos Braga Rebocho Şampiyonlar Ligi'ndeki 6. golünü atıyor. Şampiyonlar Ligi gol krallığına da bakalım olmadı maçtan sonra. Martin Odegaard, Kimmich yine bırakmıyor be. Sopoçko. Sopoçko ile Verkaç. Offside mı? Ay be, keşke Sopoçko ile gitseydim. Gianluigi Donnarumma ben de asist yapacağım diyor Braga Rebocho'ya. Oo hocam, kaleciye biliyorsun FIFA 99'da müdahale yapınca direkt otomatik kırmızı karttı. Kimmich tam bir Kante olmuş oğlum ya, baksana. <laughs> Kimi? Sopoçko'ya neden gitmedi o top bilmiyorum. Braga Rebocho, Sopoçko. Sopoçko. Fake'ini attı. Sopoçko'dan <laughs> klas bir gol. Sopoçko. Kendine geldi. İyi ki burada batırmadı.
Sopoçko'nun yakın top kontrolüne, özellikle ikili mücadelelerde yakın top kontrolüne hayranım. Adamları çok acayip bir şekilde geçebiliyor. İşte demek ki orada kaslar işe yarıyor. Koçum benim. O da 6. golünü atıyor. Yok pardon, 5. golünü attı. Vinicius Junior. Gol yemeyelim. Kimi? Odegaard'a asist olmuş oldu. Yani burada çok oyalandık ya. Burada çok oyalandık ya. Hoca böyle bitiriyor. Biraz fazla uzatmış olabilir hoca orada. Köşede Vinicius Junior debelenip dururken ama yani yapacak bir şey yok. Alıştık artık. Şimdi Sefa yorgun. Sefa'yı dinlendirelim. Onun yerine Foden'ı getirelim. Braga Rebocho oynasın. Adam gol krallığı için oynuyor. Sopoçko ikinci yarıda hat-trick yapabilecek mi? Atay. Avar aferin. O da Kimmich'ten bir şeyler öğrenmiş. Şimdi kontra atak. Braga Rebocho gider mi? Gider mi? Gidemedi. Varan da hızlı. Avar. Braga Rebocho. Sopoçko. Braga Rebocho. Avar. Şimdi Sopoçko. Defansı geçti. Sopoçko. Gole gidiyor. Sopoçko bu açıdan atıyor. Varan'a mı sayılıyor yoksa Sopoçko'ya mı? Pardon, R1 yaptım lan. L1 yerine <laughs> Sopoçko. Kurtu Varan'ı gösteriyorlar. Kurtu adam Varan'ın yüzüne çarpan top içeri giriyor. Evet, Varan'a kendi kalesine, Sopoçko'nun hat-trick'ine sayılmıyor bu. Oha. Bunlar da bizden öğrenmiş ortaları. Aman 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 abi. Oo, offside, offside. Fernandez sakin koçum. Sopoçko şöyle durdu. Braga Rebocho'ya verdi. Braga Rebocho Foden'ı atar mı? Foden offside değil galiba. Ve gol. Gol, gol, gol. Phil Foden. Braga Rebocho'dan güzel asist. Aşağıda 6 numara bozdu offside'ı. Oradan anladım. Garanti gol. 5 istiyor tribünler, taraftarlar. Sopoçko gol atarsa hat-trick sayılacakmış diyorlar. Sopoçko. Phil Foden. Phil Foden. Aa! Bu hakem bir daha böyle. Daha önceden hangi maçtaydı öyle? 8.ye gidiyorduk Milan maçında. Aynısını yapmıştı. Lan adam gole gidiyor. Onları oynatıyor. Hubert Sopoçko maçın adamı. 9.2 Braga Rebocho'dan daha fazla puan almış. Vay be. Bir gol. Rebocho'nun bir gol 2 asisti var halbuki. Diğer asistler de bu şekilde. Sefa sessiz. Kenarda çıkardık onu zaten. Maç sonrası Romero kiralık verildi. Gitmiş. Atletico Madrid'in tek bir şartı varmış. Lig maçlarında transfer dönemi açılana kadar, hani Romero Atletico Madrid'e gidene kadar oynamasını istemişler. O yüzden bu maçta Romero'yu oynatacağım. Şampiyonlar Ligi'nde rakiplerimiz daha belli değil. Bu maçtan sonra bakacağız. Bu arada Ballon d'Or haberleri var. Bir saniye. Takvim. Arkadaşlar normalde burada Ballon d'Or çıkar. Ama Ballon d'Or yok ne yazık ki. Ya geçen hafta görüldü ya da bu sene çıkmadı. Saçma sapan bir şekilde. Ama biz biliyoruz ki Ballon d'Or'u Braga Rebocho kazandı. <laughs> Şimdi bu maç için arkadaşlar Romero'yu böyle koydum. Insigne de sol kanatta oynayacak. Braga Rebocho ile beraber Romero forvet ikilisi. Hadi bakalım. Rakibimiz Mönchengladbach 5.ler. Mönchengladbach Bayern Münih. Mönchengladbach gerçekte Bayern Münih'e problem yaşatabilen bir takım ama biz burada Farklı galibiyet bekliyoruz. Romero'dan gol gelir mi acaba? Romero'dan bir hat-trick geliyor muymuş? Romero düşünsene, adam gidene kadar 5-6 tane sallıyormuş. Aouar. Sağda Hakimi bomboş. İçeride kim var? Romero var arka tarafta. Romero'ya doğru Romero golü atıyor. Kiralık gideceği haberini aldıktan sonra mutlu oldu çocuk demek ki. Ne hareketi çekiyor? Ha, Romero bir de burada resim çektireceğim diyor. Hakimi'nin ortası, Romero'nun kafası. Nadir kafa golleri Bayern'den. Romero dördüncü golünü atıyor. Tabii iki tane simülasyondaydı. İlki de ilk maçta mı gelmişti? Aouar. Hocam faul yok. Güzel. Çok iyi. Şimdi Romero, Braga Rebocho. Braga Rebocho ara pası. Romero gole gidiyor. Balon çıktı dedik çocuğa. Golü atacak. İkincisini <laughs> atıyor Romero. <laughs> Kanka helal olsun diyor Braga Rebocho. Çocuk acayip şahlandı. Hocam bir maça daha ihtiyacım falan var diyor. Basında yayılan eleştirilerden sonra iyi bir tepki gösteriyor Romero. Hat-trick geliyor mu acaba? Çok boşluk verdik. Palacios. Ezequiel Palacios. Mukiele aferin. Sefa. Uzun oynuyor. Romero bu sefer iyi kafa. Joshua Kimmich. Ara pası ah ah ah. Orada hareketlenmedi erken. Romero ayak koydu, top bizde. Aouar. Kimi? Romero arkada Sefa. Braga Rebocho bir de ona mı asist yapıyor? Yok, Sefa Romero'ya hat-trick yaptırıyor. <laughs> Romero Arjantin tangosu burada. Sazıyla. <laughs> Hocam ben forvet olmak istiyorum. I am forvet diyor Romero. 3. Upamecano aferin. İleride bak kim var. Romero uçtu gidiyor. Braga Rebocho sen de uç git. Of, Upamecano geldi, asist yapacağım dedi de o da battı ya. Aha Romero. Bak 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 sen bak. Sefa. Uuu, kaleci nasıl kurtardı onu? Haydi hocam. Oo, ilk yarı böyle bitiyormuş. Hat-trick Romero, ikinci yarıda bakalım bir 6 tane daha, bir 3 tane daha atıp da 6 gol atar mı bir maçta? Rebocho'nun yerine Sopoçko'yu getireceğiz. Rebocho yoruldu. Sefa'nın yerine de Sefa kalsın. Alphonso Davies süper, süper müdahale. Defans yerinde Alphonso Davies. Şimdi bize bir değişiklik daha lazım. Houssem Aouar yorgun. Konate girsin. Pardon, Foden girsin. Konate nereden geldi? Konate de girsin hadi. Tamam. Romero. Solda Insigne. Lorenzo Insigne. Asistleri hala var mı? Aha! Sopoçko! Zayıf ayağı 3 yıldız. Sol ayağıyla vurdu, öyle vurdu. Bitiriciliği düşüktü gerçi Sopoçko'nun. Bitiricilik kaç hala? 73'e yükselmiş. Artı 7. 80 bitiricilikle sol ayak. Zayıf ayakla öyle vurdu. Vay be Sopoçko ya. Sol tarafta.
Kaleci Donnarumma kalesinden çıktı. Donnarumma neden bu takıma geldiğini gösteriyor burada. Koçum benim. O Eyşan, Maja, Alphonso Davies iyi müdahale. Yalnız önünde kaldı ha elemanın. Şimdi +1 verildi. Şu ikinci yarıda da bir golümüz olsaydı be. Yok yok. Hoca oynatmaz ki. Romero yarım saatte işi bitirdi. Maç topunu alıyor. Atletico Madrid'e giderken selam söyle diyor hakemler. Bir lig maçı daha olur mu bilmiyorum ama Romero 10'da 10'luk performans. Hocam Rebocho antrenmanlardan sonra PUBG oynuyormuş. Hocam siz biliyor musunuz? Maçlarda o yüzden yoruluyormuş.
Farkındayım durumun. Kulağını çektim geçen. Son zamanlarda hiç kendine gelemiyor. Artık bundan sonra PUBG'yi yasakladık.
Şimdi Wolfsburg maçı var. 9'uncular. Bir simülasyon daha. Wolfsburg tehlikeli, iç sahadayız ama. 2-0 Sefa atmış girmiş. Aouar atmış bir de. Şimdi bir simülasyon daha var. Hannover deplasman. Şok yaşamayalım. Sopoçko, Rebocho hepsi oynuyor. Oo, işte bazen oluyor böyle şeyler. Mbabu ile Davies bekler atıyor. Sopoçko, Rebocho atamıyorlar. Romero sahada. Onlar demek ki anlaşamıyorlar üçü bir arada. Neyse 4 puan gerisindeyiz Dortmund'un, o kadar gerilemedik. Ve arkadaşlar şimdi Romero'nun santrfor oluşu geldi. Santrfor olunca 84 bitiricilikle reytingi 79'dan fırlaması gerekiyor. Bir 84'ü var mı acaba? 82. Lautaro Romero'ya bak, sonradan atak yaptı. Komple santrfor uygundur diye düşünüyorum. Ofansif çalışma oranı gerçi orta diyor. Benim arkamda göremiyorsunuz. Gol makinesi dersek onu bir yükseltelim. Full buna çalıştırmayız. Komple santrforda yapıp pasını falan da biraz geliştirelim. Bizim Lautaro gittik. Yine formayı giymiş, görüyorsunuz burada. Gösterelim şöyle. 82 ratingde. Biz çocuğu o hat-trick'ten sonra geri çağırma kararı aldık. Santrfor'da oldu ya. Geri çağırdığımızda mutluluktan reytingi artıyor. Hani lan o bunlar beni geri istiyorlar, güveniyorlar bana. Hocam beni seviyor falan. Overall'ını artırıp geldi. Bakın bitiricilik 84, kısa pas 73 oldu. Neyse çocuğa tekrar bir antrenman planı diyelim. Gol makinesi sadece ofansif çalışma oranını yükseltme amaçlı yapacağım. Sonrasında komple santrfora çevireceğiz. Şimdi transfer dönemi geldi ama Şampiyonlar Ligi de var. Şampiyonlar Ligi'nde ne oldu? Bize kim geldi? Oo, ilk turdan City geliyor. Real Madrid'e Lyon gelmiş, bize City gelmiş. Demek ki City ikinci bitirmiş. Hertha Berlin, Benfica, Chelsea Sporting, Tottenham, Juventus, Atletico Dortmund, PSG Liverpool, Leipzig Atalanta. Gruplara bakalım şöyle. Barcelona gruptan çıkamamış. Üçüncü bitirmişler. Dinamo Kiev zor geçmişler. Atalanta Tottenham, Valencia çıkamamış. Hertha Berlin PSG, Hertha Berlin 6'da 6. Benfica burası normal. O vallahi yani Manchester City ikinci bu grupta. Sporting de bu grupta lider. Inter çıkamıyor. Galatasaray sonuncu. Dortmund ikinci. Juventus, Chelsea. Burada böyle. UEFA'da da eşleşmeler bu şekilde. Bizim Toulouse nerede acaba ve Villarreal? Burada yoklar. Burada da yoklar.
Villarreal Valerenga ile eşleşmiş. Ama Toulouse yok ortalıkta tabi. Toulouse'un olacağını düşünmüyorduk. Zaten gelemediler buralara. Ben neden sorduysam onu. Villarreal Sivasspor'un grubunda lider çıkmış. Lens ikinci bitirmiş. Şimdi bölümün sonunda arkadaşlar transfer çalışmalarımızda incelemeler, operasyonlar başlatmıştık. Reytingler geldi. Daniel Torres gelecek mi, gelmeyecek mi acaba? Yeni yeni Messi. Yani Romero coştu. Daniel Torres'i de getirip yedek oyuncu olarak oynatabiliriz aslında. Şimdi burada bir Mirko Kukuruzovic görüyorsunuz. Buna da yeni Modric diyorlar. Çeviklik 90, denge 91, sprint hızı fena değil, hızlanma 82, ikisi de dayanıklılık 84, gücü var. Reaksiyon biraz zayıf. Top kontrol, dribbling efsane. Uzaktan şut fena değil bu yaş için. Bu çocuk fena değil aslında. Kısa pası 79. Onlar gelişirse daha da hızlı gelişir reytingi. Şimdi arkadaşlar burada ikisi arasında gittik geldik. Bonifazi mi Bone mi dedik. Birisi daha çevik, daha hızlı. Birisi şutu hazır. Çeviklik yine fena değil, hızı fena değil. Top kontrolü iyi ama uzaktan şutu, şut gücü, volesi yüksek. İkisinde bitiriciliği zaten düşük. İkisi de aynı boyda. Bonifazi'de biraz daha fizik var. Top kontrolü biraz daha kötü ama çevikliği çok inanılmaz. Bu ikisi arasında karar veremedik. Yayında Bonifazi daha fazla isteniyor. Yorumlara yazın hangisini transfer edeyim. Bir tane ekstra yedek santrforumuz olması iyi olur. Onun haricinde ben burada yalnız Mirko Kukuruzovic'i alacağım. Kukuruzovic için Galangil artı 5 milyon vereceğim. 11,5 istiyorlar. %20 sonradan satış payı istiyorlar. 7,5'a okey miyiz hocam diyoruz. 10,5'a düştüler. Ben de onu kabul edeceğim. Granada ile anlaşıyoruz ve bu bölümü de bu şekilde sonlandırıyorum. Gelecek bölümde o forvetlerden bir tanesini transfer ederek başlayacağız arkadaşlar. Başka tavsiyeniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu bölümden bu kadar. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın.